Evet, e, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, ben Adem Sarıkaya. Gaziantep'ten katılıyoruz bu organizasyona. Orada bir alışveriş merkezimiz ve beş şubemiz var. Toplamda otuz bin metrekareye yakın bir kapalı alanda hizmet vermeye çalışıyoruz Gaziantep halkına. Ee, şirketin genel koordinatörü olarak çalışmaktayım. Ee, iki yüz elli personelimiz var. Ee, böyle.
Peki iki bin on dört yılı içerisindeki hedefleriniz neler?
Tabii ki her yerel zincir gibi hedef büyümek, e, amaç bu. Bunun için de tabii dikkatli olmak gerekiyor. E, bugünkü konuşmada e, Perakende Federasyonu Başkanımızın da söylediği gibi arzda ve talepte bir dengesizlik var. Buna dikkat etmek gerekiyor. Karlılık ve maliyetler asıl olan, e, bu dengeyi korumak gerekiyor. E, ciroları yükseltmek adına e, fiyatları çok düşürmek zarar veriyor tabii. Maliyetlerimize de dikkat etmemiz gerekiyor bütün perakendeciler olarak biz de.
Antep dışına çıkmayı düşünüyor musunuz?
Tabii bu bir zaman, bir süreç ve ekip işi. E, malumunuz bu sektörün e, insan kaynağı çok e, güç, e, eğitilmesi çok güç. Daha bir kanunumuz bile yok. Hükümet tarafından kabul dahi görmüyoruz. Yaklaşık üç milyon çalışan var. on milyon dolarlık yerel zincirde bir, özür dilerim düzeltiyorum, on milyar dolarlık yerel zincirde bir hacim var. Ama geliniz görünüz ki ciddiye alınmadığımızı, bu benim şahsi görüşüm, düşünüyorum devlet tarafından. üç milyonluk lokomotif bir sektör, Türkiye'nin en büyük üçüncü sektörü olan bu sektör çok dikkate alınmıyor gibi. Bunları da hesap ederek tabii bazı hedefler koymak lazım. Şimdilik sadece Antep için ama uzun vadede Güneydoğu bölgesi olabilir bizim için.
Küçük detaylar verirsek dikkate alınmadığınız şeyler neler?
Şöyle bir kanunumuz yok. Çalışanlarımız bizim sektörde yaptıkları işi iş olarak görmüyorlar. Hep geçici olarak düşünüyorlar. Bir pazar tatilleri yok. Şehir içinde muhtelif noktalarda çok sık aralıklarla açılan parakende noktaları var. Haksız rekabetler var. Bu gibi hususların aşılması gerekiyor.
Peki geçtiğimiz yıl olduğu gibi yine bu yılda e, Unilever e, Yerel Zincirler Buluşuyor'un ana sponsoru. Aktiviteler ve standlar hakkında neler söylemek istersiniz?
E, tabii ki çok büyük küresel, global bir firma Unilever. E, bizim de birçok kalemini e, mağazalarımızda bulundurduğumuz bir firma. E, standı çok hoş, e, ekip de çok iyi. Background'a baktığımız zaman da ciddi bir hazırlık var gibi. E, bu bizi tabii mutlu ediyor. Burada çalıştığımız birçok firma gibi Unilever grubunun da burada olması, e, sıcak diyaloglar kurmamız, ticaretimizi daha fazla geliştirmemiz ve sektörün üstteki, tepedeki, çatıdaki yöneticilerle karşı karşıya gelmek e, sizin e, Unilever açısından da bizim açımızdan da tabii artı.
Peki bu senenin konusu marka ve markalaşmak bu e, aktivitenin. Seneye de teknoloji olacak. Siz seneye e, yerel zincirlerde, yerel zincirler buluşuyor da teknoloji üzerinde hangi konuya daha çok odaklanmak istersiniz?
Tabii benim odaklanmak istediğim konu daha çok e, müşteri sayısıyla alakalı ve e, son dönemlerde gündem olan elektronik kasalarla alakalı, kasiyersiz kasalarla alakalı. Bunlar gündem yapılabilir ve elektronik etiket sistemi. Bunlar perakendecilerin ayrıntısı olan ama zor olan işleri. Herhalde e, bunlara eğilirse e, federasyon e, daha çok bilgilendirici ve aydınlatıcı olacaktır bizler için.
Peki şu anda bütün çalışanlarınız sizi izliyor, ekibiniz sizi izliyor. Neler söylemek istersiniz onlara?
Ee, tabii ki önce ekibimizle varız. Onlar yoksa biz de yokuz ve hep her zaman ekibimize şunu söylüyoruz. Müşteri bizim patronumuz. Ee, bir tek onlar kovabilir bizi. Ee, sürekli mutlu olmalarını istiyoruz ve mutlu olarak çalışmalarını istiyoruz.
Bunun için herhangi bir şey yapıyor musunuz?
Tabii ki yapıyoruz. Yani sosyal aktivitelerimiz oluyor, personel gecelerimiz oluyor, hediyelerimiz oluyor, primlerimiz oluyor. Ee, mümkün mertebe onları mutlu etmeye çalışıyoruz. Ee, ama e, eksik olduğumuz yönler de var tabii. Bunları da hızla gidermeye çalışıyoruz. Tüm ekibime teşekkür ediyorum. Ee, bu organizasyona ve bu organizasyonu düzenleyen insanlara teşekkür ediyorum. Unilever'e de ayrıca teşekkür ediyorum.
Unilever'in en çok hangi ürününü seviyorsunuz?
E tabii daha çok e, deterjan grubu önde. Müşteriden güzel geri dönüşler aldığımız için ve e, reyonlarımızda, standlarımızda daha iyi noktalar veriyoruz. Çünkü e, reklam veya riya gibi olmasın, kaliteli bir marka. Dediğim gibi global bir marka oluşunun da arkasından getirdikleri var. Daha çok deterjan grubu e, gözde. Tabii catering grubu falan bize biraz daha uzak ama deterjan grubu asıl olan ve e, önemli olan kalemimiz.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.